Almanya'da gündem aşırı sağın yükselişi ve ırkçı saldırılar. Hanau kentindeki geçen hafta 9 kişinin öldüğü ırkçı saldırı büyük tehdidi bir kez daha gözler önüne serdi.
Geçtiğimiz hafta burada Almanya Hanau'da peş peşe iki ayrı noktada ırkçı terör saldırısı gerçekleşti. Hedefte Türklerin işlettiği kafeler vardı. 5 Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Ancak ne yazık ki Almanya'da yaşayan Türklerin karşılaştığı ilk ırkçı saldırı bu değil. Almanya'da son 30 yılda gerçekleşen ırkçı terör saldırılarında 30 Türk vatandaşı hayatını kaybetti.
Son olay geride hem üzüntü hem korku bıraktı. Almanya'da yaşayan Türkler tedirgin.
Maalesef namaz kılırken arkadan cami kilitleme zorunda korkuyoruz yani. Son 5 dakikada cami arkadan kilitliyoruz ki namaz kılalım. Yani arkadan gelirler bizi dararlar, bizi vururlar diye korkuyoruz. Bu artık bunlar bu sağcı saldırı durmadan bizi tedirgin etmeye başladı. Çocuklarımız okula giderken korkuyoruz. Durmadan dikkat edin. Tren yolunda dikkat edin. Oğlum dikkat edin, saldırırlar size.
50 senedir bu şehirdeyim, hiç böyle bir şey görmedim. Biz çalıştık, çabalaştık, vergisini ödedik, şeysini ödedik. Ondan sonra hiç yani bizim bir kötülüğümüz yok. Camilerimizi basıyorlar. Ondan sonra bize küfür ediyorlar. Ondan sonra çoluğumuz çocuğumuz tedirgin. Çocuklar korkuyor.
Polis diyor kalabalık yerlere girip çıkmayın. Ondan sonra dikkatli olun. Nereye kadar dikkatli olacağız? Adam seninle konuşuyor, arkanı döndü mü kafana sıkıyor.
Irkçı teröristin saldırı düzenlediği kafeler Türklere aitti. Ancak saldırının kurbanları arasında başka ülkelerden insanlar da vardı. Onlar da artık Türk mekanlarından uzak duruyor.
Bu olay olduktan sonra, bu hain saldırı olduktan sonra benim işler perşembe, cuma, cumartesi bıçak gibi kesildi. Yani çok büyük bir tepki var. Şu anda gerçekten müthiş bir tepki var. Yani uzak duruyorlar. Fark ediyoruz biz.
Saldırıdan sağ kurtulan isimlerden biri Peter Minnemann. Minnemann o anları şöyle anlatıyor.
Wir haben uns nichts gedacht. Ich habe den Mann auch noch von Augenwinkel gesehen.
Katil içeri girmeden önce birkaç el dışarıda ateş etti.
Ich habe gesagt, das ist ein Schreckschuss. Die Jungs haben auch gesagt, wir haben noch gelacht.
Biz tedirgin olmadık çünkü gerçek silah değildir diye düşündük. İçeri girdi ve direkt olarak vurmak istediği kişileri vurdu, tek tek nişan aldı.
Und dann kam der Mann rein und hat im Kiosk geschossen. Aber wir haben nicht gesehen, dass die Leute gefallen sind, weil da ist eine Wand.
Gerçek silah olduğunu anlayınca kaçmaya başladık. Kapıyla aramızda duvar vardı.
Wir haben geschrien, ey, der hat eine Waffe, was macht er, was macht er?
Duvarın arkasına saklanarak kurtulduk.
Und dann kam er zu uns und dann sind wir alle nach hinten.
Minnemann saldırıda yaralanan Muhammed'le arkadaş. Olayın hemen ardından Müslüman oldu.
Ich gehe auch mit Mohammed Zu Juma Namaz.
Muhammed beni cuma namazına götürüyordu.
Und wir waren ja Freitag davor auch da.
Olaydan önce gittiğimiz son cuma namazında diğer arkadaşlarımızı da çağırdı.
Ich bin mir nicht sicher, die anderen Medien haben das jetzt sehr, sehr schlecht hingestellt, aber ich glaube, ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, die anderen waren nicht da und
Onlar gelmek istemedi. Bir tek ben gittim. Bu olaydan ikimiz de sağ kurtulduk. Gelmeyen arkadaşlarımız hayatını kaybetti. Bunu bir işaret olarak gördüm. Hemen ilk cuma namazında da Müslüman oldum.
Hanau'da pazar günü geniş katılımlı bir yürüyüş düzenlendi. Yükselen ırkçılık protesto edildi.
Gerçekleşen terör saldırılarını protesto etmek için çok geniş kapsamlı bir yürüyüş düzenleniyor. Terörizme ve İslam düşmanlığına karşı ismini verdikleri bu yürüyüşe Almanya'nın birçok yerinden binlerce insan katılıyor. Terörizm ve ırkçılık karşıtı mesajlar veriyorlar.
Farklı milletlerden binlerce gösterici hep birlikte yeter artık dedi.
Bizim burada Almanlarla çok güçlü ilişkilerimiz var. İşte olsun, okulda olsun, arkadaş komşularımız. Yani bu böyle saldırılar hepimizi tedirgin ediyor. Sokağa çıkmaya korkuyoruz. Evden çıkınca önce bir sağa sola bakıyoruz. Biri var mı, biri geliyor mu köşeden? Bu korkuyla yaşamak istemiyoruz da.
Yürüyüşe katılan Türkler de Almanlar da olayların bu noktaya gelmesinden iki odağı sorumlu tutuyor. Alman medyası ve politikacıları.
Auf die gesamte natürlich nicht.
Alman politikacılar bundan sorumlu.
Es gibt viele nette Leute wie in jedem Land, aber ich finde, die Politiker haben so gehetzt die ganzen Jahre, dass ja, einzelne Leute das salonfähig gemacht haben alles.
Konuşmalarıyla, söylemleriyle ortamı geriyorlar, politikalarıyla kışkırtıyorlar insanları. Toplumun genel kesimi barışçıl ama Alman politikacılardan kaynaklı bir sorun bu.
Bu saldırılar Alman medyasında da çok çıkan ırkçı yazılardan ve görsel basından, yazılı basından da çok etkilenenler var. Sokakta Almanlar bize karşı sempatize gösteriyorlar ama içlerinde gerçekten ben de birebir yaşadığım için kötü düşünceler olanlar da çok fazla. Bu galiba rasist saldırı olarak en yüksek can kaybını verdiğimiz saldırılardan biri Almanya'da.
Gösteriye katılanlar ellerinde bayrak ve ırkçılık karşıtı yazılar yazan dövizlerle saldırıların yapıldığı yerlerden geçerek Hanau kent meydanına gitti.
Aslında Hanau Türklere ve yabancılara karşı böyle saldırı beklemediğimiz bir semt, bir şehir. Tabii şok etti burada olması. Daha çok Doğu Almanya'dan gelen kişilerin böyle bir şeyler yaptığını biliyoruz. Burada beklenmedik bir olay yaşadık.
Saldırının kurbanları için dualar edildi. Binlerce kişi aynı acıyı paylaştı.
Bu yavruları adamlar ne çilelerle büyüttü. Çalıştık, çabalaştık, oraya gittik, buraya gittik. Onların temizliğini yaptık, onların firmalarından çalıştık. Biz demedik ki gelsin bizi öldürsünler. Sebep nedir? Sebep nedir? Sebep nedir ki bu çocukları öldürüyorlar? Yazık, yazık. Analara, babalara yazık.
Almanya'da yaşayan Türkler, Hanau saldırısının ardından artık daha endişeli. Avrupalı politikacıların artık her gün büyüyen bu sorunu çözmek için ellerini taşın altına koymasını bekliyorlar.